Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hingel yani Çerkez mantısı yapacağız. Daha birçok adı da var. Biz sadece hingel ve Çerkez mantısı diyoruz. Malzemelerimiz 2 su bardağı un, 200 milim bardak ölçümüz. Şöyle açalım, kolay olsun. Yarım çay bardağından biraz fazla su. Bir tane yumurtamız. Bir tatlı kaşığı silme olarak aldık. Adını demedim sanırım. <laughs> Tuz. Biz bu ölçüyle yaptık. Az kişiyiz. Siz çoksanız ölçüyü iki katı yapabilirsiniz. Elime hamur yapışmasın diye kaşıkla girdim. Şimdi elimle girebilirim. Bu arada hamur yoğurma işini yerde yapmayı çok seviyorum. Kıvamı da kulak memesi kıvamından biraz daha sert olması gerekiyor. Gördünüz, sert bir hamur. Dinlendikçe yumuşar zaten. Yarım saat 45 dakika dinlenmesi yeterli. Üzerini bir poşetle kapatacağız. Bu dinlenirken biz de o arada içimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, içimizi hazırlayalım. Patates haşladık. Baharat siz damak zevkinize göre ayarlarsınız. Biz kekik, pul biber, kimyon, tuz. Dediğim gibi damak zevkinize nasıl isterseniz. Sıvı yağımız, soğan. Hatta şimdilik bir hepsini yapmayayım. Tahtam da maşallahı var yani. <laughs> Yıllanmış bir tahtam var. Sallanıyor. <laughs> Çok otantiktir kendileri. Seviyorum onu. Geçen annem diyor sana acıdım, tahta alacağım. Yok dedim. Benim tahtam iyi. Şu dursun. Ocağımızın altında açalım. Kavrulsun soğanımız. Kavrulunca patatesimizi de ekleyelim. Fazla yağ eklerseniz mantının içinden harcınız çıkacaktır. Onun için kavrulacağı kadar koyulması yeterli. Zaten mantımızın üzerine zeytinyağı, tereyağı. <laughs> Yaşlılık başa bela. Tabii ki unutuyorum. Ve soğan kokusu. Patatesimizi de ekleyelim. Kavruldu şu an gördüğünüz gibi. Bu arada patatesimi dökmeden inşallah tavama alırım. Baharatını da ekleyeyim. Ocağımızın altında kısalım. Mecbur ezecek bunu kullanıyorum. Bu ara biraz sakarım. Tavamı da tutmak istiyorum. Yine tavama değdirmemeye çalışıyorum. Ocağımızın altını kapatalım şimdi. Bu arada salçasız yaptık biz. Salçalı severseniz normal salçanızı kavurup patatesinizi öyle bırakırsınız. Biz bu mantıda salçasız seviyoruz. Normalde salçalı yemekleri hep severiz. Ama bunu da bu şekilde tercih ediyoruz nedense.
Evet, şimdi bu da soğusun. Bu arada biz de hamurumuzu açmaya başlayalım. Arkadaşlar, soframızı aldık. Hamurumuzu ikiye bir bölelim, keselim. Şu şekilde. Merdane de kullanabilirsiniz ama benim hiç adetim değildir merdane kullanmak. Biraz un da atarsak daha kolay olacaktır. Fazla atmayın yine. Kuru kuru olmasın. Sert bir hamur olduğu için zor tabii ki. Siz merdane kullanıyorsanız daha kolay olur. Bayağı incelecek. Son kez bir daha dolayacağım. Evet, görüyorsunuz inceliği bu şekilde. Gayet güzel. Açma da çok iyi değilim. Gördüğünüz gibi yamuk yumuk oldu ama incelik olarak gayet güzel. Şimdi kesmeye başlayalım. Şu şekilde zaten çıkar. Görüyorsunuz. Kalan hamurları tekrardan yine yapacağız. Kesmemiz bitti. Kalan hamurları da bu şekilde yaptık. Bunu yine kabımızın içine alıyoruz. Şimdi dinlenince yine aynı şekilde yapacağız. Ben nemli bezimi de şu şekilde örteyim. Şuradan da alıp kullanacağım zaten. Bir çay kaşığı kadar koymanız yeterli. Bol severim derseniz daha da fazla ekleyebilirsiniz. Şöyle basıyoruz. Bir de dış görünüş önemlidir dedik. <laughs> Çatalla şöyle bastık. Zaten haşlandığı zaman fazla bu görüntü olmaz. Şöyle yine altına yapalım. Çok zevkli.
Bu arada çok ters iş yaptığımı fark ettim. Ne kadar tatlı. Şöyle altına koyalım. Demin tersten koydum. Zor oldu. Şu şekilde koymak daha kolay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazırladık. Suyumuz kaynadı. İçine şöyle ikişer üçer atalım, yapışmasın. Evet. Ben mantımı koyduktan sonra çok az bir yağ gezdiriyorum. Birbirine yapışmasın diye. Kaşığımla da karıştırayım. Çok yavaş karıştırın, açılmasın. Şu şekilde karıştırmamız yeterli. Mantımızın piştiğini, bu arada yağ çok güzel gözüktü bence. Bu arada dedim yine. Bu aradayı çok kullanıyorum sanırım. <laughs> Mantımızın piştiğini, şimdi sarı gibi ya hamurumuz. Pişince beyaz gibi böyle şeffaf bir görüntü oluşuyor birazcık. O zaman piştiğini anlarsınız. Sonrasında alalım, tereyağını gezdirelim. Üzeri için yağımızı aldım. 3 yemek kaşığı kadar aldım ben. Siz yine damak zevkinize göre ayarlarsınız. Yoğurdumuzu da hazırladım. Siz yine yoğurt ne kadar severseniz, ben üzerine böyle sunumda güzel oluyor. Tadı da güzel oluyor diye yoğurdumu da hazırladım yine. Yağım erisin. Mantımda görüyorsunuz rengi değişti. Ve çok güzel görünüyor. Tadı daha güzel ama. Çünkü ellerimizle yaptık. Çünkü emek var. <laughs> Toz biber atıyorum. Rengini değiştirsin yağımızın. Sunum da güzel oluyor. Hem kokusu da güzel olur. Bu arada karanlık gözüküyor sanırım. Malum akşam yemeği yapıyoruz. Evet arkadaşlar, pişti. Gördüğünüz rengi değişti. Şimdi süzüp servise hazırlayalım. Yoğurt istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Şu an çok çok acıktım. Yoğurdun kokusu bile çok güzel geliyor.
Sosumuzu da dökelim. Of, çok güzel. Bol tereyağlı seviyoruz vallahi biz. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bizimki bol olsun. Bence gayet güzel oldu. Hatta çok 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 güzel oldu. Sizin için tadına bakacağım. Görüyorsunuz, yumuşacık olmuş. Birazcık zor alıyorum. Altı hep şey olduğu için şöyle. Çok çok güzel olmuş gerçekten. Siz de yapmalısınız. <laughs> Sizden bir de ricamız var arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin desteklerinizi alacağımızı düşünerek çıktık bu yola. İnşallah başaracağız. Yapacak olanlara da kolay gelsin diyorum. Yapanlara afiyet olsun. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.